Yo, yo. Todos cayendo desde el avión del Battle Royale, mentalizados para ganar, con un objetivo en la mente, si a casa quieren regresar. Cortando el paraje, cayendo en picado, en busca de la escuadra a mi lado.
Aleykümselam Muhammed Furkan.
Si alguien me mata seré reanimado, por eso confío en todos mis soldados. Aquí no dejamos a nadie en el lodo. Me bajo escuadrones yo solo, wow. Estén el loro, que hay gente cerca, abrimos la puerta y entramos con todo. Reflejo, apoyo y cura, consejos toda altura, es necesario para llegar hasta la zona segura. Niños rata, mejor salgan de su cuarto, rap duro como el cuarzo, veremos lo que duran, esto es Warzone. Zona de guerra, no es tu casa ni tu cama, perra. Si mueres aquí, pues acabas bajo tierra.
Sağ ol, teşekkürler.
Así que venga, solo con vendas, uno versus uno, aunque lo dudo, es tu momento para ser leyenda. Chulo me los pulo y para el zulo nulos quedan si regulo y van de rudos, pero yo los dejé mudos con un nudo en la garganta. Se achantan si lo ven crudo, no hay ninguno que pudo conmigo. Mi sentido agudo como en judo, sangre y sudor en el rap, soy el más duro pa' mis haters y el que dijo que perdí mi estilo, un saludo. Chulo me lo pulo para el zulo, no lo quedan si regulo y van de rudo, pero yo lo dejé mudo con un nudo en la garganta cada vez que lo ven crudo, pero dudo que me pueda, nadie pudo, soy un muro, te lo juro, si me paran será bulo, más seguro, si te matan yo te curo, tengo estilo más que puro, porque si yo te rapeo soy el duro pa' mi hate, para, que den por culo. Todos cayendo en el nuevo Royal, abran sus mapas y elijan buen lugar para saltar. Yo, el gas no dejará que nadie pueda escapar, solo quedará una squad en Warzone. Todos cayendo en el nuevo Royal, abran sus mapas y elijan buen lugar para saltar. Yo, el gas no dejará que nadie pueda escapar, solo quedará una squad en Warzone. Lotes de protección, blindados en acción, kit de reanimación. Si quieres pararme, dispara. Llevo en el pecho placas antibala, a mí nadie me iguala, soldado. Este traje de guerra me queda de gala. Si quieres te mato y te cambio de sala. Cada cadáver registro, yo me inyecto vida con el tubo que administro.
Update gelmiş. Tamam.
Me compro mi sniper con la caja suministros. En el cielo, UAV en camino.
Update yaptı bende.
Si empiezo termino, ataque de racimo, ya que si yo lanzo ventajas no quedan testigos. Yo cojo el quad quemando la goma, que nadie se pierda, se cierra la zona. 100 metros para el objetivo, en camino bombas se detonan, vamos 100 por hora, 50 GS, pistola potente, mi punto de mira encima de la gente. Dime qué sientes cuando yo atravieso tu cráneo con mi MP7. No saben de dónde proceden los tiros, un enemigo abatido, el otro escondido, nosotros seguimos, somos comando en sigilo, camuflados como hierba en la montaña. Si quieres joder conmigo, estás jodiendo con el Eminem de España. Todos cayendo en el nuevo Royal, abran sus mapas y elijan buen lugar para saltar. Yo, El gas no dejará que nadie pueda escapar, solo quedará una squad en Warzone. Todos cayendo en el nuevo Royale, abran sus mapas y elijan buen lugar para saltar. Yo, el gas no dejará que nadie pueda escapar, solo quedará una squad en Warzone.
Sean bienvenidos a este enfrentamiento de héroes, del que solo uno puede quedar con vida. Venom versus Carnage. ¡Que comience la batalla!
Yeah, puedes llamarme padre, criatura que ha nacido de mi sangre. Si no fuese por la justicia y por tu madre, serías un puto muerto de hambre. Voy a abusar de ti como lo hacía papá.
Selam.
Crees que liberas a la gente matándola. Ni tu abuela te quería por psicópata. Te mereces cada golpe que te dieron, más. Es parte de mi cuerpo y eso es lo que más me jode. Voy a hacer que tú me implores, no podrás con los mejores. Te acordarás de lo que hiciste cuando llores. Matar a toda aquella gente cuando fuiste joven.
Sé que fui malvado, sé que no merezco el perdón. No te quiero a mi lado, vas a pagar todo el dolor.
Hay caos en la piel por la huella del mal. No hay paz para el que derrote al otro carnal. Muere o mata, pero al final, qué maldito destino les puede quedar. Hay caos en la piel por la huella del mal.
Aleykümselam bu arada.
No hay paz para el que derrote al otro carnal.
Hoş geldiniz.
Muere o mata, pero al final queda un simbionte con hambre de más.
Algo oscuro habita en este corazón. Solo sigo mi instinto, no busco la redención.
Fatih neresine takmış?
Soy distinto porque yo soy la encarnación del mal en toda su expresión. No es como te lo pinto, soy mucho peor. El mundo se tiñe de rojo, Venom. Te veo un poco flojo, eres débil. Con compasión, matarte es mi función. Siempre fui la destrucción y ahora tengo sed de sangre, ya estoy fuera de control. Porque soy la pesadilla que nadie domina. Yo desato el caos, soy pura adrenalina. No tengo disciplina, el miedo es mi aliado. Aparta de mi lado, man, que estoy marcando mi legado. Me aferro a este cuerpo y crono, es mi anfitrión. Nada me saca de aquí porque esta es mi posesión. Soy carnaje, prepárate, vas a ser mi carnaza. ¿Cómo piensan pararme si hasta el demonio me abraza?
Hay caos en la piel por la huella del mal. No hay paz para el que derrote al otro carnal. Muere o mata, pero al final, qué maldito destino les puede quedar.
Şey yapmıyorum, bir dakika. Dün unuttum.
Hay caos en la piel por la huella del mal.
Arkadaşlar, YouTube'dan yazdıysanız özür diliyorum tekrardan.
No hay paz para
Yine <laughs> umşaltini yapmayı unuttum buradan. Şimdi tekrar yazarsanız sevinirim, bir şey yazdıysanız, görmedim çünkü. Geçmişi de göstermiyor nedense.
el que derrote al otro carnal.
Ses.
Muere o mata, pero al final queda un simbionte con hambre de más.
Sé que fui malvado, sé que no merezco el perdón. No te quiero a mi lado, vas a pagar todo el dolor.
Gel gel, bekliyorum. Gel, burada bekliyorum.
Hay caos en la piel por la huella del mal. No hay paz para el que
Birazdan derken?
Muere o mata, pero al final, qué maldito destino les puede quedar. Hay caos en la piel por la huella del mal. No hay paz para el que derrote al otro carnal. Muere o mata, pero al final queda un simbionte con hambre de más.
Gelecek mi? Gel. Gel o zaman.
Hoy me levanté sin ganas de hacer nada, pegada al phone esperando tu llamada. Eras la buena y acabaste siendo mala.
Sedat, yasak bitik zaten.
La cara, me duelen los pies de caminar sobre mentiras.
Bak.
Ya no creo nada de lo que me
Tekrar anlatayım bakın. Gençler, bazı şeyleri öğrenmeniz lazım. Bazı şeyleri yayın yapmak isteyenler. Şimdi çoğu yayındacı da var bakın şimdi. Şöyle düşüneceksiniz. Bir aylığını aldım ya ceza oradan. Şimdi ben buraya geçtiğimde Kiki. Mavi Gezegen mesela ilk birinci gelen birilerinden birisiydi buraya gelenlerden. Yani bana destek veren direkt yayında. Sonra siz ne yaptınız? Twitch'te göremediniz beni. Ne oldu? Aradınız. Arayanlar aradı. Buradan da gelmişler, buraya gelmişler. Bizimkiler söylüyor çünkü bunları. E ne oldu? Bu tarafa doğru geldiniz hepiniz. Şimdi ben burayı yükseltmek için. Şimdi bak düşün. Sen böyle düşünmen lazım. Ben Twitch'i açtığımı düşün. Twitch'teki bütün seyredenler burada. Buraya mı gelir, Twitch'e mi gelir? Sedat. <clears throat> Kick'e mi gelir, Twitch'e mi gelir? Twitch'e gelir değil mi? Daha hala bak burada yanımızda bakın. Daha hala abone oluyorlar. Bakın burada gösteriyor. Abone olanlar var daha Twitch'e. Ben istemiyorum dedim, daha hala abone oluyorlar Twitch'e. Otomatiğe bağlamışlar. Tamam para geliyor ama yayın yapmıyorum ki orada. Şimdi ben burayı bıraktığım anda herkes Twitch'e şey yapacak o zaman. O zaman burasını yükseltemeyeceğim. Yükseltemeyince şey yapacak. İş yeri olarak anladınız mı? Öyle düşünün devamlı. Sedat burayı yükselttikten sonra Twitch'te de yapacağız tabii ki. O da var. İki tarafta olacak yani. Öyle söyleyeyim sana. Esasında iki tarafta değil, dört tarafta olacak. Şimdi YouTube'da oluyor. Kick'te oluyor. TikTok'ta olacak. Onu açtım mı TikTok'u? Tek orada bir sayı yapman lazımmış. O sayıyı yaptıktan sonra aynı YouTube'daki gibi YouTube'da da öyle. 500 kişiyi bulması lazımmış herhalde. Şey olarak. Hani para kazanmak için diyeyim, öyle söyleyeyim.
TikTok'u da şimdi ayarlayacağım da zaman <clears throat> bulamadım ya bakmaya nasıl yapacağımı. Normal olarak ama YouTube'u daha net yapmam lazım. Böyle olmuyor. Benim hoşuma gitmedi YouTube. Dediler ki bana dün mesela Kick'te daha net gözüküyor. YouTube'da güzel gözükmüyor. Halbuki ben 30.000 bitrate'e 40.000 bitrate'e kadar verebiliyorum. Yani verebilirim istesem. Yani benim hattım var ona göre. Ama şey kabul etmiyor. Multistream olduğu için iki tarafa kabul etmiyor. 8500'den yukarı çıktığım anda Kick çalışmıyor ya da Twitch çalışmıyor. İkisi tarafta çalışmıyor. Ama YouTube daha yüksek kalitede istiyor. Ben de o YouTube'un şeyini anlamıyorum zaten, enkodasını. Niye? Normal burada kaliteli gözüküyor. YouTube'da niye kaliteli gözükmüyor? Şimdi Kick'teki yazanları siz görmüyorsunuz değil mi? Bak yanında yazıyor, bak orada görüyor musunuz? Ama ben Twitch'te devam edeceğim, onu söyleyeyim. Bak buranın tikini aldığım zaman Twitch'te devam aynen. Her zamanki gibi.
Roto y con el alma partida. ¿Dónde están los besos y las promesas que decías?
Ama Kick de fena değil. Bak
Fría, te llevo dentro.
başlama aşamasında Kick'e de yardımcı oluyoruz böyle böyle. Yani böyle böyle tanınmış oluyor. Daha da tanınmış oluyor o zaman. Şimdi tamam ben küçük bir streamer'ım. Ben öyle bir şey değilim ama önemli olan büyük streamer'ların gelmesi ya da görüp de gelmesi. Şimdi sen zannediyorsunuz ki Erdinç abini hani normal bazıları da seyrediyor. Değil. Mesela bizimkiler Twitch'te görüyordu kim kimi seyrettiğini. Büyük yayıncılar bile seyrediyormuş. Bizimkiler tanıyor ama ben bilmiyordum adamların isimlerini. Ben bakıyoruz bazı protokollara. Adamlar diyor ki abi bunun büyük yayıncı bak senin o %30 seyrediyor. %30 yayının %30'unu seyretmiş düşün. Yani var öyle yapanlar, anladınız mı? Dikkat çekiyor yani. Dikkat çekmesini bakın dün Cheetah diye atmıştım ya. Bak iki kişi bakın ne yapmışlar bakın. Bak gösteriyorum size tekrar. Şuradan da kamerayı kapatayım bir saniye. Bakın ne yazıyor şurada. Bir saniye. Şeyi deaktivieren, aktivieren yapmam lazım. Ama bu niye hata yaptığını anlamadım, gitti. Şimdi gelir. Gelmedi. Elgato niye hata yapıyor ben bilmiyorum ki. Yine gelmedi. Bir dakika. Otomatik kendim dur bakacağım bir bakıyorum. Ben buradayım. Elgato alayım oldu. Yok lan onların ilgisi yok ya. Ceyran'la bir şeyde bir problem var, bir saniye. Şunu çıkartayım yeniden takayım.
Komple gitti her şey. Böyle yandan yapayım da onu yapana kadar dur bakayım bir. <sighs> Geldi mi ki bilmiyorum ki, bakayım. Burada gelmemiş. Tekrar deaktiveyin, aktiveyin yapayım. Olmazsa bir yayını kapatıp yeniden açacağım. Ha, geldi şimdi. Bakın ne yazıyor? 13 saat evvel, hani dünkü şeyde arkadaşlar bir görüyor musunuz? Bak bir kişi daha aynısını yapmış. Atmışlar yani kısacasına. Anladınız? Öyle yazıyor burada. İpneler çünkü cheating yapıyor, tamam mı? Sonradan oynuyorum diye geçiniyor ipneler işte. Başka bir şey demiyorum. Ha, bu ne böyle? Bir dakika. Orada abartmayalım yine. Lütfen.
Diciendo que me querías. Pura hipocresía, de única calcamonía. De ser mi vida, ser lo que me mataría. De ser iguales a ser noche y día. De lo que más quería, lo que más me duele, tía. De un para siempre, un ojalá nunca existiera. Sin dormir con ojeras, dedicándote otra rima. Paseando por la acera, pensando en irme de aquí ya.
Altını sıçıyorum baksana.
Que por favor no duela, pero quebro una costilla.
Yine mi çalışmıyor la?
Bajo tu ventana de rodillas. Me hiciste daño, pero así me hago más fuerte.
Oğlum ne oluyor lan?
Me dueles, pero me duele más no tenerte. Y si no vuelves, deséame suerte. Que contigo me desangro, pero es que sin ti no soy. El dolor me trajo hoy, no sé dónde acabaremos, pero sé dónde estamos. Si me lo pides me voy, aun sabiendo que es mentira, nena, tira un te amo. Recuérdame quién soy, que te di tanto de mi cara, me siento cambiado.
Ben bir yayını kapatayım da açayım arkadaşlar ya.
Recuérdame quién soy, que tipo el espejo se aleje de mi lado.
Böyle olmayacak.
He vaciado mi corazón en este tema, ya no juego en el amor porque me quema. Vuelvo a escribir
Bir yayını kapatayım yeniden açayım, oldu mu? Bu niye böyle hata yapıyor bakmam lazım. Hemen geliyorum tekrardan.